Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni aldığım bilgisayarımı gösteriyorum. Bunu 2 gün önce aldım, etraftan sesler geliyorsa özür dilerim. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada bir adet geri dönüşümüm. Windows Outgoing, Google Chrome, Zoom ve benim bir tane ödevim var yazdığım. Arama çubuğumuzda şöyle kameramız var. Chrome'umuz var. Ben Chrome'da genelde ne yapıyorum arkadaşlar? Göstereyim. Bugün bilgisayarda size her şeyimi göstermeye çalışacağım. Şimdi bakın, mesela arkadaşlar, ben buradan YouTube'a gireceğim. Mesela ben de kayıtlı olduğu için maalesef bilgisayarda YouTube biraz böyle ne bileyim şöyle böyle çok kısa oluyor böyle. Nasıl desem size. Böyle yani yüklenmiyor, yani yüklenmesi uzun sürüyor falan. Bir dakika arkadaşlar, şu sayfada çıkacağım. Şuradaki arkadaşlar yandaki 3 noktaya tıkladıktan sonra size bir şey vermesi lazım. Bir dakika. Şurada mı? Google'da burada değil. Şurada olması lazım. Bir dakika arkadaşlar. Şurada. Google hesabımız geldi. Evet, burada. Şurada arkadaşlar. Tüm kusura bakmayın biraz alalım. Tüm işletmeler var. Buraya tıkladığınız zaman mesela benim kaldığım yerler gözüküyor. Mesela en son böyle bir Kore filmi falan izlemiştim. Bakın kaldığım yerden devam ediyor. Abi bu nasıl oluyor derseniz, böyle nasıl oluyor derseniz, mesela bakın şurada köşede bir yıldız var. Mesela ben bunu kaldır diyorum. Kaldırdım. Mesela şu yıldız şu an mavi olmadı. Ben maviye basıp bitti dediğimde, yani mesela bilgisayarı kapattım. Sonra ertesi gün geldim. Mesela Chrome'a girdim. Yanlış yere girdim, pardon arkadaşlar. <clears throat> Bir dakika. Şöyle arkadaşlar, etraftan sesler geliyor. Tekrar dönüşüyor. Mesela Chrome'a girdim gördüğünüz gibi. Burada hemen hiçbir şey yapmadan şöyle tüm yer işaretleri diyorsunuz. Ve burada gördüğünüz gibi izlediğiniz video kaydediliyor ve o videoyu açabiliyorsunuz. Böyle bir özellik göstereceğim size. Bu arada arkadaşlar, abicim şimdi sen bunu böyle şöyle bir şey var. Mesela Q bu adresi nasıl yapayım diyenler şurada alt geri.
Q ile Alt G'ye bas, aynı anda basıyorsunuz. Bir dakika. Böyle arkadaşlar. Ay arkadaşlar pardon, özür dilerim. Böyle yapabiliyorsunuz. Böyle yani mesela istediğin şey, mesela şu bundan alt geriye aynı anda basarsınız oluyor. Böyle bir özelliğimiz var. Mesela arkadaşlar abicim ben mesela Paint'e giriyorum, nasıl kaydedeceğim dersleriniz için. Mesela bakın bende Paint vardı. Paint'e girdim. Mesela buraya böyle Pikachu yazdım. Mesela böyle pik yazdım. Sonra burada dosya mı tıklıyorduk? Evet. Buradaki dosyaya tıkladıktan sonra da bu bilgisayar diyorsunuz ve bu resmin adınızı yapıp kaydede basıyorsunuz. Mesela biz bir tane resim çizelim şimdi. Bir dakika bekleyin. Mesela böyle Pikachu yazdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buraya şuradaki yandaki dosyalara geldiğiniz zaman şurada gördüğünüz gibi bu bilgisayar, mesela dosyamızın adı ne olsun? Şöyle. Mesela Pikachu olsun. Pikachu dedik. Kaydediyoruz. Bu bilgisayar konumda kaydedilmez, başka bir konum seçin. Ve arkadaşlar resmin sonunda size böyle bir ekran veriyor ve kaydede basıyorsunuz ve işte resminiz. Şimdi şöyle adımız ne olsun? İşte böyle bir Pikachu yazalım arkadaşlar. Dosyamızın adı Pikachu olsun hadi. Kayıptır. Tamam. İnşallah olur. İşte olmadı. Ama siz böyle şuradan masaüstüye kayıt yapabilirsiniz.
Böyle kayıtlar. İşte böyle arkadaşlar benim bilgisayarım. Bir de arkadaşlar şöyle bir hikayem var. Evreni merak eden çocuk diye bir hikaye yazıyorum okulum için. Okul ödevi. 15 Mart'a kadar şöyle bir evreni merak eden çocuk. Valla ben böyle bir şey yazıyorum. Yorumları güzel mi diye atabilirsiniz. Yani güzel mi değil mi, devam edeyim mi? Tabii ki de devam edeceğim. Sonrasında birlikte Zoom'umuza bakalım. Zoom'umuzda neler varmış. Evet, Zoom'da şöyle. Bakın şurada sohbetlerim var. Şöyle saatimiz gözüküyor. Tarihimiz var. Burada benim adım Akte'ye geçiyor. Böyle arkadaşlar benim bilgisayarımda kanalıma like ve abone like atmayı unutmayın. Çan zilini çalıp atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.